Ben kişisel cadınız Ayaz, Harikalar Diyarı'ndan merhaba. Bu yayınımda Satürn Kova geçişinden bahsetmeye çalışacağım. Yeni bir dönem kapıda, ilk işaretler gelmeye başladı. Önümüzdeki üç yılı iki bin yirmi üçe kadar hayatımızı şekillendirecek yeni bir geçişi yaşamaya başlıyoruz. Bir kova olarak tabii ki e, beni <laughs> korku sarmaya başladı. Çünkü yay geçişindeki yükselenim yine yükseleniniz de hayatınızın her alanını etkileyebilecek e, bağlantılara sahip. yirmi bir derece akrepten yirmi bir derece yaya kadar olduğu için birinci evim. E, Satürn yay geçişinde gerçekten e, cehennemi yaşadım diyebilirim. Tarot kartlarının da e, şeytanın Satürn'le bağdaşlaştırılması tesadüf olmasa gerek. Satürn sizi halkasına aldığı zaman e, mümkün değil, kurtuluşunuz yok. Şimdi e, bayağıdır e, hayatımı yeniden yapılandırmaya çalışıyorum. Yine de Satürn Kova geçişi haritasına bakacak olursak e, neler getirebilir bunu yorumlamaya çalışalım. Zamanın ve olgunlaşmanın yöneticisi Satürn yirmi iki Mart'ta Kova'ya ilk adımını attı. İlk etapta iki Temmuz'a kadar Kova'da kalacak olan Satürn daha sonra on yedi Aralık iki bin yirmide temelli olarak e, bu burca geçerek iki bin yirmi üç Mart'ına kadar kalacak. Dolayısıyla bu dönemde kısa da olsa Satürn'ün bu yeni geçişinin getirdiği temaları açık şekilde görmeye başlayacağız. Satürn geleneksel astrolojide Kova'nın yöneticisi olduğu için modern astrolojide Uranüs, ki bence Uranüs'le bağlantılı daha çok taşıdığı özellikler bakımından. E, bu yüzden daha gerçekçi, mantıklı ve gelecek yönünde daha planlı olma gereğini anlatıyor. Gruplar, sosyal hayatı düzenleyen kurallar ve içinde mantığın, bilimin önemli olduğu konularda daha sorumlu ve yapıcı bir tavır almaya başlayacağız. Olaylara sadece kendi tatminimiz için değil, herkesi ilgilendiren daha objektif bir açıdan bakmaya başlayabiliriz. Böyle bir dönemde gelecek beklentilerimizi yeniden ele almamız ve haritamızda kovanın olduğu evin konularında daha sağlam temeller atmamız mümkün olacak. Kendi doğum haritanızda size özel kişisel etkilere dair bilgi ve iletişim için uçuşan iletişim kanallarından ya da açıklama bölümündeki bilgilerden irtibata geçebilirsiniz. Ben bu şekilde online çalıştığım için yer sorunu olmuyor. Daha makul bedellerle daha çok insana faydalı olabildiğimi düşünüyorum. Ayrıca sadece astroloji değil, onun dışında çalışma alanları ki bir öngörü yöntemi olarak örneğin tarot ya da hayatınızı harikalar diyarından bir bahçeye dönüştürmek için melek terapisi, peri enerjisine açılma ya da tek boynuzlu at sihri gibi seanslarımızı, enerji çalışmalarımızı da telefonda gerçekleştirebiliyoruz. Bununla birlikte Instagram hesabımı takip etmenizi önerebilirim ki gerçekleştirdiğimiz canlı yayınlarımızda kişisel enerjinize yönelik yorumlar, rüya tabirleri, ritüeller, cadılık ve daha fazla spiritüelliği yakalayabilmeniz için.
iki bin yirmi yılı sonunda Jüpiter de Kova'ya geçtiğinde Satürn'ün getirdiği yeni sorumluluk ve bakış açısını daha kolay ve desteklenecek şekilde görebileceğiz. Bu arada tabii ki beğenilerinizi tıklamanızı rica ediyorum. Yorumlarda da süreci nasıl deneyimlediğinizle alakalı paylaşımlarda bulunabilirsiniz. Yayını sevdiklerinizle paylaşarak onların da bilgilenmesine fayda sağlayabilirsiniz. Tabii ki abone ol ve abone ol butonunun yanındaki çan simgesine tıklamanızı da rica ederim. Tavşan deliğinden aşağı atlayın ya da kapıdan çıkın. Peki Satürn'ün bu geçişi iki bin yirmi üç yılına kadar yükselen burcunuza göre hangi yeni koşullara işaret ediyor? Koçlar bu dönemde sosyal alanda gruplar ve takım çalışmaları içinde daha fazla sorumluluk alabilirler. Arkadaşlıklar revize edilecek, gelecek yönünde beklenti ve ümitleri daha dikkatli şekilde gözden geçirecekler. Kariyer alanında yeni bir denge geliştirmek mümkün olacak. Yükselen boğaların iş hayatında sorumlulukları çok daha artıyor. Kariyer alanında ilerleme zorlaşabilir. Yeni bir pozisyon altında daha fazla yük söz konusu olacağı için geleceklerini yeniden düşünmek durumunda boğalar. Şirket, yöneticiler ya da dışsal koşullar nedeniyle çeşitli testler söz konusu olabilir. İkizler açısından iş hayatında ve özellikle eğitim alanında daha fazla şey öğrenip ufuklarını genişletebilecekleri bir süreç var. Korku ve endişeler azalırken uzaklarla, yabancılarla ya da medya ile ilgili konularda daha kararlı ve somut adımlar atılabilir. Yengeçler açısından bu süreçte finansal konulara, borç ve alacaklara daha ciddi bakmak gerekebilir. Eşin ya da ortağın maddi durumu, miras ya da parasal konularda daha gerçekçi ve dikkatli olma gereği var. Bazı korku ve endişe yaratan durumlar, krizler gündeme gelebilir. Yükselen aslanlar ki kovanın tam karşısında kalıyorsunuz. İlişkiler alanınıza denk geliyor. Bu dönemde bu yüzden evlilikte ve ortaklıklarda test edilebilirsiniz. Kariyer alanında daha fazla tanınma ve ilerleme mümkün. Ancak karşıtlık içeren durumlar da söz konusu. Yakın ilişkilerden kaynaklanan sorumluluklar dikkat gerektiriyor olacak. Başaklar bu dönemde özellikle daha fazla çalışmak ve pratik olmak durumundalar. Çalışma ortamlarında yükler artarken sağlık, düzen ve hizmet konularına özellikle önem vermek gerekebilir. Daha çok bir çıraklık döneminden geçecekler. Teraziler açısından bu dönemde yaratıcı alanda daha disiplinli çalışma imkanı var. Sevdikleri konulara odaklanabilecekler ancak çocuklarla daha ciddi ilgilenmek gerekebilir. Aşkta da bazı zorlanmalar, gerçekler ya da sınırlamalar ortaya çıkabilir. Yükselen akrepler gerek iş gerekse ev cephesinde önemli dönemeçler içinde olacaklar. Evde sorumluluklar artıyor olabilir. İş hayatında da bitişler ama yeni adımlar da olacak. Mesleki açıdan geleceğe yönelik yeni tohumlar ekecekler. Yaylar bu süreçte daha çok iletişim, eğitim ve zihinsel alanda daha yoğun olabilirler. Öğrenci olanlar için önemli testler var. Yakın çevreleri, kardeşleri ve onları zihinsel açıdan meşgul eden pek çok konu önem kazanıyor.
Oğlaklar bu dönemde maddi konulara daha gerçekçi ve zaruri olarak daha dikkatli bakmak durumundalar. Bu süreçte kazanç ve parasal kaynaklarını daha iyi hale getirebilirler ancak kaynaklarını daha iyi yönetmek durumundalar. Yükselen kovalar için dümene geçme ve yeni adımlar atma dönemi geldi. Bu dönemde kendi istekleri yönünde daha kararlı ve sorumlu şekilde hareket edecekler. Gelecek yönünde yeni temeller atabilirler. Sağlık konusuna daha çok özen gösterebilirler. İlişkilerini de daha iyi yönetmeye başlayacaklar. Balıklar için bu dönemde çok net olmayan, belirsizlik yaratan koşullar var. Hesapta olmayan durumlar bazı kayıplara ya da yönsüzlüğe neden olabilir. Bu dönemde daha fazla kabullenme ve teslim olma yönünde ruhsal açıdan çok şey öğrenebilirler. Ben bu şekilde yorumladım. İnşallah istediğiniz şekilde olur. En güzel olasılıkları yaşamanızı diliyorum tabii ki her zaman olduğu gibi. Sevgiler.